Hepinize merhaba arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçiyoruz. Bugün nasıl Game Mode 0'a geçilir göstereceğim. İlk bir şey yapmanız gerekiyor. Game Mode 0'da yazmanız gerek yok. Öyle de oluyor, böyle de oluyor. Game Mode 1 GMC oluyor. Ama biz onun tam tersini göstereceğiz. Herkes yalan yapıyor. Denedim ben. Oluyordu, tam olmadı. Bir tane canım gitti. Şöyle oluyormuş gene. Denedim ben. Aktan arkadaşım gösterdi bana. Onun kanalı yok. Ona da bir kanal açmayı düşünüyorum. Oradan geleceksiniz. İşte kanalı, işte buralara gideceksiniz. İşte kanallar senin büyüyor, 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 büyüyor. Şuraya gir. Bunu girin. Zora alın. Dur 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 ya. Yanlış girdik. Kodu yazmayı unuttuk ya. Üf be. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Özür dilerim, like ve abone olmayı unutmayın. Ne yazacaktık biliyor musun? Bak böyle. Ten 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 yazacağım. Kabul. Gir. Gir. Bak orada okuduğumuz işte. Zora gir. Bakın. Şimdi bakın. Bakın. Mis. Yaramı açtım yanlışlıkla. Yaramı açtım. Arkadaşlar bu videoya like atın. Paralı Minecraft'ın nasıl yüklendiğini de size göstereceğim. Siz bilmiyorum paralı olmadıysanız ama ölümsüz olduğumu görürsünüz. Normal Minecraft'ta da ölümsüz oluyor. Paralı Minecraft'ta da ölümsüz oluyor. Ama biz ikisini de yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim kanalımızda da Türk. Şaka şaka. Selman. Selman ailesi çok büyük oluyor. Selman Yüksek ailesi çok yani. Selman ailesi yener. Bu savaş bitmez. Selman ailesi yener. Bu savaş bitmez. Yeni lakabımız bu arkadaşlar. Geçen gün parkur videosu çektim. Ya şaka şaka bugün çektim. İşte ölümsüz olma falan videoları çekiyorum hep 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 hep. Bir kere demin video çektik. Sildim onu. Bitti. Çok fazla konuşabildim. Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık sessiz alıyorum yani. Şaka şaka. <clears throat> Birazcık sesli oluyorum. Neden hiç ses gelmiyor da videolarımda. O yüzden like atmıyor musunuz? Doğru mu? Yarın size yaramı göstereceğim. Çok fena. Yarın çok fena bir yarayı göstereceğim. Yere düştüm. Hala acı yiyor. Köpek de ısırdı beni. Tam 100 yıl geçti arkadaşlar yani köpek ısırdı.
Gördün. Bakın Game of 0'dayım. Uçmuyorum. Bakın ama artık uçuyorum. Doldurmuş. Aa, kar yağmış. Dur kar topu alayım ben Game of 0'dan. Her şeyi alabiliyorsunuz bu arada, benden söylemesi. Tabii bulabilirsek. Hadi be, bulayım kar topu, kar topu. Kar topu, çok güzel bu. Kar topu, kar topu. Kar. Ah. Bakın. Alın size. Doldurmuşum, doldurmuşum. 60 gibi oluyor. 60 gibi. 60 gibi oluyor şu anda, değil mi? 200 tane geliyor suları. 200 tane geliyor sularından geçiyor 100 tane. Hadi aynı yere geliyor. Ana. Gel buraya gel. Gördün mü bizi Game of Sıfır uçuyor. Dünyanın en yüksek yerinden atlayacağım. Bakalım bir şey olur mu? Oldu mu? Olmadı. Evet arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Öptüm. Bay bay. Hadi bakalım videoyu kapatıyoruz.